Merhaba arkadaşlar, bugün Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Etlik Batı yerleşkesindeyiz. Kampüsü, okulun içerisini sizlere göstermeye çalışacağım. Daha önce internette Etlik Batı yerleşkesini tanıtan bir video görmedim. Bu arada arkadan gelen sesi engelleyemiyorum. Bundan dolayı da mazur görün. Sizlere okul tanıtmaya çalışacağım dediğim gibi. Videoyu arkadaşlarınıza paylaşarak onların da merakını giderebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Dışarıdaki sesten dolayı içeri geldim. Şimdi sizlere sınıfları, tuvaleti, yemekhaneyi, kütüphaneyi, kırtasiyeyi, hukuk fakültesinin sınıflarını, onların ayrı bir katı var arkadaşlar. Orayı göstereceğim. 8. katta bulunan kütüphaneye gidiyoruz şu an. Bence okulun en önemli kısmına gidiyoruz arkadaşlar. A bloktan girince hemen solunuzda kalıyor. Bunlardan bir tanesine kartınızı koyuyorsunuz. Diğerinden de yemek kartınıza para yüklüyorsunuz. Gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben okulun ilk birkaç haftası bunu keşfedememiştim. Sosyal ankastremden dolayı.
Son olarak şunları söyleyeyim arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim yerler nerede? Bunlardan bahsedeceğim. İlk önce okula girdiğiniz A bloktan sol tarafta yemek kartına para yükleme otomatı var. Bu bir. İkinci olarak yine A bloktan giriyorsunuz. 10 metre ilerledikten sonra sağ tarafınızda kırtasiye oluyor. Bu iki. Yine A bloktan girdikten sonra en sona doğru gidip sağınızda birinci kantin oluyor. A bloktan girip merdivenlerden -1. kata gittiğinizde ikinci kantin oluyor. Onun dışında bahçenin içerisinde girdikten sonra okula düz ilerliyorsunuz. Orada saklı bahçe var, zaten görürsünüz. Okula girdikten sonra sol kısımda aşağı doğru ilerledikten sonra bir tane halı saha, iki tane tenis kortu, bir tane de basketbol sahasını da görebilirsiniz. Ders çalışma alanı olarak 8. katta büyük bir kütüphane var. Orayı kullanabilirsiniz. Özel odaları vardı. Yine oralar kilitli olduğu için camın dışarısından çekmek zorunda kaldım. B blok birinci kat, düzeltiyorum. B blok giriş katta bir tane küçük çalışma odası var. Orada çalışabilirsiniz. Mühendislik bölümü için B blok 4. katta öğrenci işleri var. Güvenliğe sordum. Böyle söyledi bana. Demek ki hukuk fakültesini falan farklı yerlerde. Hukuk fakültesi giriyorsunuz A bloktan -2. kata gidiyorsunuz. Orada hukuk fakültesi öğrencilerinin katı var. O katta sadece hukuk fakültesi öğrencileri var. Ve yanlış hatırlamıyorsam da 4 tane amfi var. Amfi var daha doğrusu. Amfiler kapalı olduğu için çekemedim içlerine. Sonra ne göstermiştim sizlere? Yemekhane -3. katta arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. -1. katta kantinden girdikten sonra o kattan çıkmadan çıkış kapısından erkek mescidi var. Orayı kullanan arkadaşlar olabilir. Onun dışında cuma namazlarının kılındığı -5. katta çok büyük bir mescit var. Daha doğrusu cami diyelim. Hoca falan geliyor işte cuma namazı kıldırmaya. Sınıfları gösterdim. İnce uzun sınıflar var. Kısa ama daha geniş sınıflar var. Aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Yine sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Okulu sizlere kısaca tanıtmaya çalıştım. Ha bu arada mesela okulda sıkıldınız arkadaşlar. Zaten görürsünüz, okuldan çıkıyorsunuz, karşı kaldırımında Antares diye bir AVM var. Oraya gidebilirsiniz. Arkadaşlarınızla çay kahve içebilirsiniz. Hani fast food ürünler, hani her şey var. Bildiğiniz AVM. Onu söyleyebilirim. Onun dışında hazırlık kampüsü de buraya 300-400 metre uzaklıkta. Pardon. Hazırlık da buraya 300-400 metre uzaklıkta.
Aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Yine sorularınız varsa bana yorumlarda veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Etlik Batı Kampüsü'nü tanıtan bir video görmemiştim. Ayrıntılarıyla elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Bazı yerlerde ışık yoktu. Biraz sorun oldu ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Az önce size nerede olduğunu söylemiştim yerlerin. Onları not alarak okula geldiğinizde sıkıntı yaşamayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.